Evet, internetten bir sürü para kazanma yöntemi var. Ama bugün bu videoda size işlerinden en iyi dokuz tanesini söyleyeceğim. Hem de buradaki dokuz tane pasif gelir metodunu söylerken para kazandırma şansını ve de ne kadar para kazandıracağını da söyleyeceğim size. Bunların çoğunu denedim ben. Bazıları gerçekten işe yarıyor. Bazıları biraz sizi zorlayacak şeyler. Videoyu sonuna kadar izlerseniz işinize yarar. Mutlaka birkaç tane pasif gelir metodu bulacaksınız bu videoda. Birincisi blog ya da niş web site oluşturmak. İlk başta bu neleri kapsıyor hızlıca onu söyleyeyim size. Niş web site hazırlamak benim daha önce yaptığım şeydi. Normalde ben lise sonundayken barmenlik yaptım birkaç yıl ve barmenlik yaptığım zamanlarda bu içkilere falan merak sarmıştım. O yüzden onunla ilgili bir tane site açmıştım. bar sokağı nokta com diye, hala aktif olarak da çalışır o site. Niş bir web siteydi. Sadece tek bir alana odaklanmıştı. Bununla beraber Kıbrıs'ta da ilgili bir tane web site açtım ve bayağı Kıbrıs'taki en çok tıklanan web sitelerden bir tanesiydi. Bu iki web sitenin şu anki aylık kazancı bana iki yüz lira. Daha öncelerde ama bu kadar yüksek kitler alırken de bin iki bin lira kazandırıyordu. Yani eğer web site açarsanız kendinize para kazanma şansı çok yüksek. Gerçekten emek verirseniz bir yıl içinde en azından para kazanmaya başlatır. Ama ne kadar para kazandırır derseniz ortalama olarak bir site on ile on iki bin T L arasında para kazandırır. Bununla ilgili birkaç tane de iş örneği vereceğim size neler yapabileceğinizle ilgili. Birincisi seyahat bloğu yapabilirsiniz. Sağlık ve fitness sitesi kurabilirsiniz. Beslenme, egzersizle ilgili siteler de bayağı revaçta. Teknoloji bloğu tarzında bir blog da kurulabilir. Yani son çıkan haberlerle ilgili web tekno tarzında bir site de yapabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde makaleleri yazarsınız, düzenlersiniz, yüklersiniz. Bence bir deneyin. İkincisi YouTube kanalı açmak. Şu an karşınızda ben video çekebiliyorsam her şeyi açık açık konuşalım. YouTube'dan kazanabildiğim paralar sayesinde. Yani çok fazla kazandırmıyor. Asgari ücretin de çok çok altında ama en azından kendi ışığımı, kameramı alacağım kadar para kazandırdı bugüne kadar. Onlar sayesinde şu an bu kadar kaliteli videolar çekebiliyorum. Yoksa ilk videolarımı hatırlarsanız Samsung A yedi telefonumun kamerasıyla çekiyordum.
Merhaba, Bar Sokağı'na hoş geldiniz. Ben Mahmut Tanrıverdi. Bugün sizlerle kedi dışkısından kahve olur mu? Olursa bu kahve dünyanın en pahalı kahvesi olur mu? Bunu konuşacağız.
YouTube para kazandırma şansı olarak dörtte beş bir site. Gerçekten yüksek oranda kazandırabiliyor. Ne kadar kazanabilirsiniz derseniz de otuz bin lirayla elli bin lira arasında para kazanabilirsiniz orta düzey bir kanala sahipseniz. Yine bununla da ilgili iş örnekleri vereyim size, aklınıza fikir olsun. Örnek olarak eğitim videoları çekebilirsiniz.
Arkadaşlar hocalara geldiniz, hoş geldiniz diyoruz tekrar.
Yazılım öğretebilirsiniz eğer biliyorsanız bununla ilgili bir şeyler. Yemek pişirmeyi öğretebilirsiniz. Dantel dikmeyi bile öğretebilirsiniz. Annelerimiz, babalarımız dantel ya da dikiş tarzında eğitim içerikleri de yükleyebilirler. Onlar da çok fazla izleniyor. Hatta bakıyorum bazen ben mesela iki saat üç saat uğraşmışım, video çekmişim. on yirmi bin izlenmiş. Teyzenin bir tanesinin videosu var on on beş dakikalık. Bir baktım on milyon izlenmiş. Yani bu tür videolarda da para var. Gerçekten var. Evet, hiç durmadan geçtik üçüncüye. Udemy'de kurs satmak. Benim yaklaşık üç yıldır aklımda olan fikir ama kafama oturtamadım. Normalde Microsoft Office ile ilgili, yazılımla ilgili Udemy'de kurslar vermek istiyorum. Oradan gerçekten kazançlar da yüksek. Udemy'de para kazanma şansınız beşte beş. Yani neredeyse kesin olarak oradan para kazanabilirsiniz. Ortalamada yüz bin T L ile iki yüz bin T L arasında para kazanabilirsiniz aylık. Eğer iyi bir eğitimciyseniz. Udemy'de geçen dolaşıyorum. Bu şekilde Excel eğitimleri gördüm.
Buraya baktığımda şimdi ismi karalayacağım ama kendisini tahmin eder, eğer bu videoyu izliyorsa helal etsin artık. elli bir bin tane öğrencisi olmuş bugüne kadar. Tek bir tane videodan. Ve videosunun değeri altmış beş euro. altmış beş euro çarpı elli bir bin çok Türk hesabı olacak ama üç milyon euroya yakın para kazandırmış. Tek bir videodan. üç milyon tabii ki de hepsi kendisine gelmiyor. Çoğunluğu Udemy'ye gidiyor desem Udemy uçsuz bucaksız bir yer olarak görebilirsiniz. Çok ciddi paralar kazandırabiliyor Udemy'ler. Udemy'de ne dersler verebilirsiniz derseniz programlama kursları verebilirsiniz. Özellikle yazılım öğrenmeye çalışan gençler çok fazlalar ve Udemy tercih ediyorlar genelde. Yazılım öğrenirken YouTube'da vardı, Udemy'de vardı ama ben para vermeyi çok sevmezdim. O yüzden Udemy değil YouTube taraftarıydım ama şimdiki gençler para yakıyor, Udemy'den alıyor kursu. O yüzden Udemy'de programlama kursu verebilirsiniz. Fotoğrafçılık kursları verebilirsiniz. Özel bilgi alanınız varsa fotoğrafçılığa ya da resim kursu verebilirsiniz. Ya da kişisel gelişim kursları da verebilirsiniz. Örneğin bakıyorum sabah sekizde nasıl uyanırsınız diye adam video yayınlamış Udemy'de, parayla satıyor. Yani o parayı bana versen ben zaten sabah seni uyandırırım o saate. Geçtik dördüncüye. Instagram sayfası açmak. Instagram sayfasına ben hep biraz mesafeli yaklaşmaya başladım artık. Çünkü çok fazla insan Instagram sayfası açmaya başladı. Ama özellikle benim videolarım sayesinde açanlar çok güzel paralar kazanıyorlar. Eğer izlemediysen iki tane video bırakıyorum. Instagram sayfasını sıfırdan açıp nasıl para kazanabilir hale getirirsin, o videolarda anlattım. Instagram'da para kazanma şansı ikide beş eğer o videoları izlemiyorsan. Ne kadar kazanabilirsin dersen de elli bin T L ile altmış bin T L kazanabilirsin. Orta düzeyde bir Instagram sayfasıysa. Peki neyin üstünü açabilirsin Instagram sayfası? Onu da düşündüm. Moda ve stil hesabı açabilirsin. Özellikle erkek moda hesabı açarsan mutlaka bana söyle, çünkü ben mesela giriyorum Instagram'a, kombinlerle ilgili bir sayfa arıyorum, bulamıyorum erkek modada. Kadın modada çok fazla var mesela. Yemek tarifleri açabilirsin. Yemek tariflerini bugün bile başlasan bir iki ay içinde çok ciddi izlenmelere ulaşırsın. Çok güzel paralar kazanırsın. Ya çok kısa vadelerden bahsediyorum. Yemek videoları çok fazla izleniyor çünkü. Seyahat hesabı açabilirsin. Oğuzhan Tıraş vardı. Buradan selam olsun ona. Sonra yol günlüklerim vardı. Yol düşlerim vardı. Hepsini çok severek izliyordum. Instagram'dan da çoğunu takip ediyorum. Ya YouTube'da da Instagram'da da seyahat hesabı açmak her türlü çok para kazandıran işlerden bir tanesi. Hem böylece sadece Instagram'dan kazandığınız parayla dünya turu bile yapabilirsiniz belki. Beşincisi satış ortaklığı. Para kazandırma şansı üçte beş. Ne kadar para kazanabilirim derseniz de yirmi otuz bin T L kazanabilirsiniz. İş örneklerini vereyim. Amazon Affiliate, Udemy Affiliate gibi affiliate sistemlerinden para kazanabilirsiniz. Ha, nereden affiliate işi bulacağım dersen onu da bana sorma. Legal olanlar var, illegal olanlar var. İllegal olanlardan uzak durmanı tavsiye ederim sana. Legal olan da bir sürü affiliate sistemi var. Altıncısı online satış yapacak bir site kurmak. Para kazandırma şansı beşte beş ve yüz bin T L ile yüz yirmi bin T L para kazandırabilir. Örneğin bir e-ticaret sitesi açabilirsin. Trendyol gibi bir şeyden bahsetmiyorum bu arada. Diyelim kıyafet dükkanın var ya da bir yakının kıyafet mağazası var. Kıyafetlerini satarak para kazanıyor. Sen de ona gidip konuşup ben kıyafetlerini online olarak satayım, bana komisyon ver diyebilirsin. Ya da el yapımı ürünler satabilirsin. Diyelim ev hanımısın ya da ev erkeğisin. Evde bazı ürünler yapıyorsun işte. Kül tablasıdır, tasarımdır vesaire diye. Ya da üç D printer'ın var. üç D printer'dan ürünler satıyorsun.
Yine aynı şekilde e-ticaret sitesi açarak para kazanabilirsin. Ya da e-kitap gibi dijital ürünler satabileceğin bir online satış sitesi açabilirsin. Eğer satış sitesini nasıl açacağını bilmiyorsan bununla ilgili çok güzel bir videom var. Ben de o videoda bir site açtırdım kendime. Çok da uygun fiyatlara açtırdım. Sitenin adı da siteyeri nokta com. Girip oradan kendine site açtırabilirsin çok kolay bir şekilde. Yedincisi, makale yazarak para kazanmak. Makale yazarak para kazanmak zaten bu kanalın ana temellerinden bir tanesi. Zamanında çok fazla çekmiştim o videodan. E, hatırlayanlar vardır. İyi makaleyi kullanıyorum. Bu arada sponsorlu video değil bu. İyi makale genelde yazarlar çok kolay bir şekilde alan bir site olduğu için onu tanıtıyordum hep. Ben burada bayağı uzun bir süre yazarlık yaptım. Çok güzel paralar da kazandım. Hatta size göstereyim ne kadar para kazandığımı. Şöyle kazançlarıma tıklayayım. Burada o zamanların parasıyla iki bin dört yüz on altı T L kazanmışım. Hatta şu an yüz on sekiz T L ödenebilir bakiyem varmış. Şunu çekelim mi beraber? Nasıl çekiyoruz? Şuradan para çekme talebine basayım. yüz on sekiz nokta yedi T L çekim gönder diyelim. Galiba haftada bir mi yapıyorlardı? Aynen. Ödeme talepleri pazar günü saat yirmi üç elli dokuza kadar bildirilmeli. Çarşamba günleri yapıyorlar. Hala sistem aynı. Buradan işte yazarlık yapabilirsiniz. Yazarlık yapıp örnek olarak bu şekilde kendi makalelerinizi yazıp yayınlayabilirsiniz. Ya da şuradaki siparişlerdeki gibi siparişlere yazarlık yapabilirsiniz. E, güzel paralar kazandırıyor yazarlık. Bakmayın yani. Para kazandırma şansı beşte beş. Ne kadar kazanabilirsiniz? on beş bin T L ile yirmi beş bin T L'ye kadar para kazanabilirsiniz bu işte. Freelancer yazarlık yapabilirsiniz bu tür sitelerde. Ya da bir tane siteyle anlaşıp ona içerikler üretebilirsiniz. Blog içerikleri üretebilirsiniz ya da teknik yazarlık yapabilirsiniz. Geldik sekizinciye. Çok az kaldı. iki maddemiz kaldı. Tez yazımında yardımcı olarak para kazanmak. Ben çok fazla etik bulmuyorum bu arada. Doğru da bulmuyorum. Ama bu işten siz yine de para kazanabilirsiniz. Tez yazımına yardımcı olarak para kazanan insanlar var. Akademik danışmanlıklar veriyor. Nasıl tez yazacağını öğretiyor ya da tez yazarken yardım veriyor. Çok fazla detaya girmeyeceğim ama eğer bu konularda yetenekliyseniz, akademik yazarlık konusunda da iyiyseniz bu işten on bin T L ile otuz bin T L para kazanabilirsiniz. Özellikle bu işten para kazanmak istiyorsanız da üniversitelerin itiraf sayfalarına yazın. Tez yazımına yardımcı olunur gibisinden. Oralardan çok güzel paralar kazanırsınız. Ama tekrar ediyorum, tutup tezi kendiniz sıfırdan yazmayın. İnsanlara sadece fikir verebilirsiniz, yardımcı olabilirsiniz. Yani sizin emeğinize insanlar mezun olmaz. Bu arada bunu biraz zor görenler de olabilir belki. Bunlarla mı uğraşacağım diyenler olabilir ama şöyle düşün. Bir yere gidip çalıştığında on beş yirmi bin lira maaş aldığında sekiz saat oraya emek vereceksin, mesai harcayacaksın, zamanını harcayacaksın. Oraya harcayacağın zaman ve emeği internete harcarsan internette çok daha fazla para kazanacağın yöntem var. Bu yöntemlerden para kazanabilirsin. Ben bayağı uzun bir süredir zaten internetten gelir elde etmeye çalışıyorum ve sevdiğim işleri yaptığım için de paramı bu şekilde rahat kazanabiliyorum. Ya sen de bu videoyu izliyorsan muhtemelen para kazanmak istiyorsundur, ihtiyacın vardır. Umarım bu video senin de işine yarar. Buradaki içeriklerden bir tanesini yapmaya başlarsın. Sana önerim, tek bir önerim var. Sonra videoya devam edeceğiz. Üşenme ya da sadece hayal kurma.
Direkt şu anda, şu an itibariyle başla bir şeyler yapmaya. Al eline bir kağıt kalem, yaz, not al, adımlar yap kendine ama şu an itibariyle başla. Erteleme. Emin ol bir ay sonra para kazanmaya başlayacaksın. Bu arada buraya kadar izlediysen abone olursan da beni çok mutlu edersin. Şimdi devam edelim. Dokuzuncusu, üniversite, lisede özel ders, ödev yardım verebilirsin. Dediğim gibi aynı şekilde üniversitelerin itiraf sayfalarına yazarak bunu yapabilirsin. Özellikle mühendislik bölümü okuyorsan fizik bir, fizik iki dersleri çok zordu. Matematik bir, iki, kalkülüs bir, iki, üç dersleri çok zordu. O derslerde kurs verirsen eminim alacak en azından on on beş tane öğrenci bulursun. Oralardan da çok güzel para kazanırsın. Ben mesela üniversiteye giderken fizik bir dersinden, fizik iki dersinden de galiba kurs almıştım. Kurs almadan önce vizeden seksen üç almıştım. Kendime çok fazla güvenmiyordum, o yüzden özel kursa başladım. Finalde kırk beş aldım. Kurs bana çok yaramadı ama siz buradan para kazanabilirsiniz. Ve son olarak sosyal medya yöneticiliği yapmak. Benim bir zamanlar temel mesleklerimden bir tanesi. Şu an karşıma geçip kaç tane mesleğin var senin dersen eyvallah derim. Ben biraz çeşitli işler yapmayı seven bir insanım. Sosyal medya yöneticiliği de yaptım zamanında. Örneğin küçük işletmeler. İşte çiğ köfteci vardı, orayla anlaşmıştım. Sonra bir auto detailing firması vardı, onunla anlaştım. Onların sosyal medya yöneticiliğini yapıyordum. İşte Instagram'da gönderilerini paylaşıyordum. Reklam çıkıyordum. Bu şekilde hem takipçi kazandırıyordum hem de yeni müşteriler keşfetmelerine yardımcı oluyordum. Bu şekilde siz de sosyal medya yöneticiliği yapabilirsiniz. Bu işlerden işte atıyorum her yöneticilik yaptığınızdan beş bin ya da on bin T L alırsanız aylık, yani böyle dört beş tane yerle çalıştığınızda aylık otuz kırk bin T L para kazanabilirsiniz. Bu işin para kazandırma şansı beşte beş. Ya benim de çok fazla tanıdığım çevrem yoktu. Soruyordum insanlara, sosyal medya yöneticinizi yapmamı ister misiniz? İşte böyle böyle ileriye taşıyabiliriz seviyenizi vesaire diye. Anlaşmaya varıyorduk. Yani size de tavsiye ederim. Eğer bu konularda iyiyseniz yapabilirsiniz. Ama sosyal medya ile ilişkiniz yoksa sırf para için bu iş yapılmaz, çekilmez de. Ya ben bu işte neden bıraktım onu da söyleyeyim size. Normalde işte aşağı yukarı biraz para kazandırıyordu ama o kadar kafa ağrıtıyordu ki yani her gün her gün her gün her gün saatlerce çalışmam gerekiyordu üstünde. Ya çalışmaktan gocunacak değiliz ama emeğimizin karşılığını alamadığımız zaman boşa mesai harcamış oluyorduk. Ben de dedim ki yani o işe ayıracağım mesai YouTube'a ayırayım daha iyi dedim. O yüzden o işi sonlandırdım. Evet, siz hangilerini beğendiniz, hangilerini beğenmediniz yorum atmayı unutmayın. Hoşunuza gidenleri yorum atın. Sorularınız varsa yorum atabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bu işlerden para kazanabilirsiniz. Dert etmeyin. Ben çok ciddi bir süredir internetten freelancer olarak para kazanıyorum. Umarım siz de bunu başarırsınız. Yani tek bir yere bağlı olup on beş yirmi bin T L maaş alıp orada sekiz saatinizi harcayacağınıza bu tür yan dallar deneyebilirsiniz kendinize. Kendine çok iyi bak. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.